Herkese selam. Yepyeni videodan tekrardan hepinize merhabalar. Bugün dışarıdayım. Hava çok güzel ama tam öğle sıcağı olduğu için çok sıcak. Bayağı sıcak. Şimdi kuzenime gidiyorum kahvaltıya. Biraz keyif yapacağız. Onda birkaç saat takıldıktan sonra biraz çarşıya iner dolaşırız. Videonun açılışını bugün böyle yapayım istedim. Devamında görüşeceğiz zaten. O kadar sıcak ki hava arkadaşlar, anlatamam size. Bir yandan da bayır çıkıyorum, yoruldum. Bir süredir YouTube'a video yükleyemiyorum. Neden derseniz telefonla çekim yapıyorum ve telefon hafızası doldu. Hatta geçen gün çektiğim videoyu editledim. YouTube'a koydum ama yüklenmedi. Hafıza çok dolu olduğu için. O yüzden telefonda ne var ne yok sildim. Video çekebilmek için. Size de buradan belirtmek istedim. Şimdi ben çıkıyorum. Kuzenime gidiyorum. Videonun devamında görüşürüz. Bugün 17 Haziran Cumartesi, üniversite sınavı var arkadaşlar. O yüzden her yer bayağı bir kalabalık. Üniversite sınavının ilk oturumu yapılıyor. Aslında ben de çok istiyordum üniversite sınavına girmek ama girmeyeli yıllar oldu ve bilgilerim şu an hiç, yani bayağı bir çalışmam lazımdı. O yüzden birkaç ayda sağlıklı bir sınav geçiremeyeceğim için girmedim. Aslında çok istiyordum. Buradan sınava giren arkadaşlarım varsa beni takip eden aranızda ya da gören duyan olursa inşallah gönlünüze göre okulları kazanın. İnşallah sonuçlarınız çok güzel olsun. Umduğunuzdan daha güzel olsun. Şimdi bir A101'e giriyorum. A101'den bir şeyler alacağım. Daha sonrasında gidiyorum. Günaydın dostlarım. En son size A101'de alışveriş yaparken bırakmıştım. Kuzenime gitmiştim kahvaltıya. O kısımları çekmedim. Daha sonrasında kuzenimden çıktım. Evime geldim. Şimdi ertesi günden devam ediyorum. Bugün 18 Haziran Pazar. Üniversite sınavının da ikinci oturumu yapılıyor arkadaşlarım. Şimdi ben evimdeyim. Kalktım. Yatağımı toplayacağım. Daha sonrasında da saçlarımı bir düzleştiririm. Dün arkadaşlar saçlarımı koyulttum.
Instagram'dan da zaten sormuştum, bir anket başlatmıştım. Tek renk yapayım mı diye. Tek renkten kastım böyle koyuydu. Şu an zaten görüyorsunuzdur, uçlar sarı olduğu için hafif bir geçiş var. Sarı olduğu için diplere göre daha açık. Ama bir sefer daha boyayacağım. Üzerinden birkaç gün geçtikten sonra fikirlerinizi ve yorumlarınızı çok merak ediyorum. Nasıl olmuş? Benim çok hoşuma gitti. Zaten bir sefer daha boyadıktan sonra aynı tona gelecektir diye düşünüyorum. Videonun devamında saçlarımı da düzleştireceğim. Size daha net gösterebilmek adına. Şimdi yatağımı toplayayım. Bugün erken kalktım. Saat 9.30 şu anda. Yatağımı topladıktan sonra da günlük işlerle devam edeceğiz. Bu arada dün arkadaşlar A101'den çok güzel bir oje aldım. Şu renk Flormar'ın ojesi. Gerçekten rengi çok hoşuma gitti. Bunu da zaten size koduyla birlikte göstereceğim. Hemen alır almaz sürdüm. Ve şunu düşünüyorum. Sanki açık tonları da seviyorum yazın ama koyu tonlar sanki daha çok hoşuma gidiyor benim. Tenim beyaz olduğu için. Yağmur yağdığı için tabii ki iyi oldu. Bayağı bir sıcaklık düştü. Önümüzdeki bir 2-3 gün daha yağmurlu görülüyor. Ben de aslında çok fazla sıcakları sevmiyorum. Böyle serin havaları daha çok seviyorum. Hadi gelin şimdi saç düzleştirmeye geçelim. Düzleştirici olarak çok kullandığım iyi bir düzleştiricim yok. Seneler önce aldığım şu Aprilla markasının düzleştiricisini kullanıyorum. Güzel de düzleştiriyor arkadaşlar. Sadece şuradan açma ve kapama tuşu var. Başka bir tuşu yok. Açıyorum, ısıtıyorum. Daha sonrasında kapatıyorum. Biraz durduktan sonra, çok az durduktan sonra o şekilde düzleştirme yapıyorum. Isısı da düşmüş oluyor. Senelerdir kullanıyorum. Memnunum. Benim için bir sıkıntı teşkil etmiyor. Şimdi saçlarımı hızlı hızlı düzleştireceğim. Daha sonrasında da arkadaşlarım son haliyle size daha net bir şekilde gösteriyor olacağım.
Saçlarımın son hali de bu şekilde dostlarım. Boyadım. Bir hafta bekledikten sonra tekrar boyayacağım saçlarımı. Çünkü uç kısımlar sarı olduğu için diplere nazaran yine sarı duruyor. Ama benim bu renk hoşuma gitti. Siz de beğendiyseniz ya da beğenmediyseniz yorum olarak videonun altına yazarsanız çok sevinirim. O kadar zor şartlarda video çektim ki arkadaşlar, telefonla çekim yaptığım için hafızası sürekli doluyor ve video yarıda kalıyor. İnşallah buna en kısa zamanda çözüm bulacağım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım severek izlemişsinizdir. Sizi kocaman öpüyorum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle canlarım. Hoşça kalın.